Okyanusların tüm gezegendeki en büyüleyici yaratıkları barındırdığını söylemeye gerek yok. Daha da ilginç olan gezegenin yaklaşık yüzde yetmişini kaplaması ve bu büyüklüğün yalnızca küçük bir yüzde onunu keşfetmiş olmamız. Okyanusta yaşayan ürpertici sürüngenler gördükleri ilgiyi hakikaten hak ediyor. Bu videoda size patlayan on tuhaf deniz canlısını göstereceğiz. Ölü balinaların neden yaşayanlar kadar korkutucu olabileceğini öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun. on numara Dişi ahtapot. Hamileliğin oldukça garip bir dönem olduğuna şüphe yok. İnsan olsun ya da olmasın, hangi yaratık olursa olsun işler çok zorlaşabilir. Bir deniz canlısı için hayatlarının bu dönemi inanılmaz derecede acımasız. Ahtapotlar genellikle internetteki bilim meraklıları tarafından çok sevilir. Niye sevilmesinler ki? Çok orijinal bir görünüşleri var. Zekalarıyla hiç beklenmedik şeyler yapıyorlar. Renklerini, cilt dokularını ve şekillerini neredeyse anında değiştirebilirler. Gerçekten büyüleyicidirler. Ancak dişileri hamile kaldığında bu onlar için bir intihar görevi olur. Bu kulağa oldukça dramatik geliyor. Ancak birazdan neden dramatik olmadığını anlayacaksınız. Ahtapotlar semelpor hayvanlardır. Bu hayatlarında yalnızca bir kez üreyebilecekleri ve ardından ölecekleri anlamına gelir. Doğa ananın bu acımasız kadere neden karar verdiğini kim bilebilir? Bu canlıların ölümleri çok kanlıdır ve genellikle kendi kendilerine verdikleri zararlardan kaynaklanır. Dişi ahtapot yumurtalarını yumurtaladıktan birkaç gün sonra yemek yemeyi bırakır ve tükenmeye başlar. Bazı düzensiz davranışlarla bulunur. Kendi dokunaçlarını yemek ve vücudunun bazı kısımlarını koparmak da dahil olmak üzere kasıtlı olarak kendine zarar vermenin yollarını bulur. Esaret altındakiler kafalarını tanklarının duvarlarına o kadar sert vururlar ki kendilerini çok kötü bir şekilde incitebilirler. İçindekileri tamamen patlatır ölürler. Bu kadar güzel bir yaratık için ne kadar hüzünlü bir son, değil mi? dokuz numara Erkek fener balığı. Fener balığı diğer deniz hayvanları üzerinde uyguladığı karakteristik avlanma biçimleriyle tanınan kemikli bir balık türüdür. Dişileri başlarında bulunan özel etli kısımları ile diğer balıkları kendilerine çeker. Bu yem kendi ışığını yaratan ve böylece meraklı balıkları çeken bir bakteri türüyle doludur. Dişi balık böyle ilgisini çektiği avı yakınına yaklaştığında saldırır. Denizde yaşam zordur ve en güçlünün hayatta kalacağı zorlu bir oyun gibidir. Avlanma biçimleri ne kadar acımasız görünse de bu çiftleşirken kullandıkları kanlı yolla karşılaştırıldığında hiçbir şeydir. Erkek fener balığı dişi meslektaşlarından çok daha küçüktür. Erkek fener balığı yumurtadan çıktığı andan itibaren eş aramaya başlar. Erken yaşamlarının ve enerjilerinin çoğunu bir eş bulmak için harcarlar ve bir eş bulduklarında parazit gibi tutunup asla bırakmazlar. Bu süreç çok şok edicidir. Çünkü erkek eşine tutununca dokuları dişi dokusunda erimeye başlar. Kelimenin tam anlamıyla patlar ve içeriğini dişinin içeriğiyle birleştirir. Kan damarları ve hatta organları bile bir olur.
Fener balığı dişisi yeminin yardımıyla ikisi için de yiyecek yakalarken hiçbir şey yapmaz. Bu korkunç süreci özetlemek gerekirse erkek balık yiyecek karşılığında tüm iç ve dış organlarından vazgeçer. Çiftleşme zamanı geldiğinde erkek spermini doğrudan dişinin vücuduna bırakır ve onun aracılığıyla beslenmeye devam eder. Sırtından geçinmek dedikleri bu olsa gerek. sekiz numara Snapper balık. Derin su balıkları ve onları yemek için avlanma konusunda tuhaf bir nokta var. Balıklar tıpkı insanlar gibi çoğunlukla sudan oluşur. Her yıl spor olsun diye balık tutan balıkçılar istemeden milyonlarca derin su balığı öldürüyor. Bu balıklar özenle ilgilenilmelerine ve mümkün olan en kısa sürede suya geri dönmelerine rağmen ölürler. Bu videoda bu balıkçıların işlerini hakkıyla yerine getirdiğini görebilirsiniz. Ancak yakaladıkları şeyi çektikten sonra balıkların tuhaf göründüğünü çabucak keşfederler. Balıkların garip bir şekilde gözleri kafalarından fırlamış ve mideleri ağızlarından çıkmıştır. Peki neden bu balıklar içten dışa patlamış gibi görünüyor? Bu barotravma denen bir fenomen. Bu fenomen yüzme kesesine olan derin su balıklarında meydana gelir. Yüzme kesesi, yüzme yeteneklerini kontrol etmelerine yardımcı olan içlerinde bulunan bir balondur. Sudan çekilip çıkarıldıklarında bu iç balon su basıncı düştükçe yavaşça genişlemeye başlar. Balon o kadar genişler ki balık yüzeye ulaşana kadar iç organları dışarı doğru patlar ve çok korkunç görünüyor. Ne kötü bir son. yedi numara Yılan balığı. Yılan balıkları şok edici yetenekleriyle bilinir. En azından elektrikli olanları. Ancak birçok insanın bilmediği şey sümüksü olma yetenekleridir. Süper iğrenç, kesinlikle iğrenç ve yapışkanlı sümük. Lüks bir yemek olarak görüldükleri Kore'ye yaptıkları yolculukta canlı yılan balığı taşıyan bir kamyon Oregon otoyolunda aniden devrildi ve şimdiye kadar görülen en kirli kaza sahnesini meydana getirdi. Kamyonun yuvarlandıktan sonra canlı yılan balıkları yolun her tarafına ölçülemez miktarda yapışkan, sümüksü bir madde saldı. Yılan balıkları kendilerini tehdit altında hissettiklerinde veya avlarını yakalamak istediklerinde bu yapışkan maddeyi salar. Asfalt yola dökülmek onlar için yeterli bir tehdit olmuş olmalı. Yapışkanı yoldan temizlemek tonlarca su aldı. Eminiz bu bölge haftalarca ve hatta aylarca balık kokmuştur. altı numara Deniz Anası. Deniz anaları şüphesiz su dünyasının en büyüleyici yaratıklarındandır. Çoğunlukla son derece acı verici ısırıklarıyla tanınırlar. Ancak çoğu kişi onları şok edici patlama yeteneklerinden haberdar değildir. Bir grup deniz anası bir av bulduğunda grubu beslemek için bir üye kurban edilir. Bu kurbanlık deniz anasının vücudu kasılır ve batmaya başlar. Daha sonra avın yakınında hidrojen ve oksijeni çarpan bir kıvılcım oluşturur. Bu şok dalgasıyla kendisini ve avını öldüren bir patlamaya neden olur. Cesur asker ölürken koloninin geri kalanı avla beslenir.
beş numara Patlayan solucan. Özellikle solucan düşmanı falan değilim ama en sevdiğim hayvanlar listemin başında da sayılmazlar. Ancak denizin altındaki solucanlar hayran olunacak hayvanlardır. Meksika, Cozumel'de okyanusta bir gece dalışı sırasında çekilen bu görüntülerde bu deniz solucanlarının normal solucanlara benzer şekilde kıvrılarak kımıldadıklarını görebilirsiniz. Bu o kadar da şaşırtıcı değil ama sonrasında gerçekten ilginç bir şey olur. Aralarından biri birdenbire patlar ve havaya karışır. Havaya derken suya demek istedim yani. Bu solucan cidden tam anlamıyla patladı ve gördüğünüz gibi ondan geriye neredeyse hiçbir şey kalmamış gibi görünüyor. Ne tuhaf bir fenomen. dört numara Patlayan başka bir ahtapot. Hemen arama motorunuza girip zeki ahtapotlar diye aratırsanız onların akıllı maskaralıklarını izleyerek iyi vakit geçireceğiniz garantidir. Ahtapotlar denizlerin bu kalemunları gibidir. Denizlerdeki bu muhteşem dostlarımız izlenmesi ve araştırılması gereken zeki varlıklar olsa da kişisel alanlarını istila ettiğinizde nasıl tepki verdiklerini öğrenmek sizi şaşırtabilir. Bu videoda küçük bir ahtapot tutan birini görebilirsiniz. İlk başta ahtapot sürünerek uzaklaşmaya çalışır ve sonra bir anda çok fazla siyah mürekkep püskürterek izleyenleri korkutur. Herhalde bu kadar gözlerin üstünde olduğu ünlülük hayatından sıkılmıştı. Bu yaratıklar son derece bölgesel olabilirler. Ama şükürler olsun ki bu kendini patlayarak öldüren başka bir dişi ahtapot değildi. Ahtapotlar tehdit edildiklerinde herhangi bir canlıdan beklenebileceği gibi derhal bir dizi savunma mekanizmasına başvururlar. Ahtapot daha sonra yırtıcı hayvanın dikkatini dağıtmak ve kaçışını bulmak için kalın bir siyah mürekkep bulutu bırakır. Videodaki minik küçük ahtapotun yaptığı tam olarak buydu ve az da olsa bir şok etkisi yaratmayı başardı. Onların süper zeki olduklarını söylemiştim size. üç numara Deniz hıyarı. Deniz hıyarları derili ve uzun gövdeli deniz hayvanlarıdır. Deniz tabanında bulunan bu hayvanları yemesi harikadır. Sundukları tonlarca besin sebebiyle çok sağlıklı kabul edilirler. Açıkçası onlara deniz hıyarı adını veren kişiler kıymetlerini pek bilmemiş, garip görünüşlü, yumuşak küçük tüpler gibi görünebilirler. Ancak bu deniz canlıları ölümcül olabilir. Bu deniz hıyarlarından bazıları yırtıcıları bir anda öldürebilecek kadar ölümcül bir zehir salgılar. Bazıları da yırtıcıların kafasını karıştırmak için popolarından yapışkan ipler fırlatır. İlginç bir saldırı yolu değil mi? Bu savunma mekanizmaları çok aşırı görünmese de bazıları işleri bir adım öteye götürüyor. Hatta birkaç adım. Bazı deniz hıyarları kendilerini tehdit altında hissettiklerinde iç çıkarma adı verilen bir süreci başlatırlar. Bu kelimenin tam anlamıyla bir avcıya tüm iç organlarını ve bağırsaklarını fırlattıkları bir süreçtir. Avcı, "Aa lezzetli yiyecekler" diye düşünüp bunlarla dikkati dağılmışken deniz hıyarı hemen oradan kaçabilir. Evet, kelimenin tam anlamıyla içini patlatarak, hayatını tehlikeye atarak hayatta kalmak için kendine bir şans yaratır. Şimdiye kadar birçok savunma yolu duyduk ama bu çok çılgınca ve en havalısı.
iki numara. Japonya'da patlayan tuhaf deniz yaratığı. Bu fotoğraf oldukça tuhaf. Bu yaratığın gerçekten gerçek olup olmadığını birazdan anlatacağız. Tahmin edebileceğiniz gibi biraz araştırma yaptık ve Japonya'da bir yerde patladığı varsayılan bu yaratığın tüm görüntülerini bulduk. Videoda görebileceğiniz gibi bir grup adam bu tuhaf yaratıkları keşfediyor ve sonra içlerinden biri diğerleri kadar hızlı kaçamayınca ona yöneliyorlar. Adamlar bunun nadir veya keşfedilmemiş bir deniz canlısı olabileceğini düşünüyor. Buna biraz kola döksek nasıl olur diye düşünmüyorlar. Bu yüzden tuhaf pembemsi yaratığın üzerine biraz kola döküyorlar ama yaratık içeceği beğenmiyor. Aniden ağzından beyazımsı bir sıvı fışkırtıyor ve hemen sonra patlıyor. Video tuhaf bir şekilde büyüleyici olsa da görüntülerin bir film prodüksiyonunun bir parçası olduğu keşfedildi. Denizde kokain sıvısı gizleyen garip yaratıklar yok yani. Varsa da en azından bilgimiz dahilinde değil. bir numara. Balinalar. Henüz kimse size söyleme zahmetine girmemiş olabilir ama endişelenmeyin. Ben bunun için buradayım. Sahilde ölü bir balinaya denk gelirseniz sakın yanına gitmeyin. Tabii hayatınızın geri kalanında balık bağırsağı gibi kokmak istemiyorsanız. Durum buysa olabildiğince uzak durmak en iyisidir. Neden mi? Balina leşleri kelimenin tam anlamıyla patlamayı bekleyen saatli bombalar gibidir. Balina leşlerinin rastgele patlayıp içeriklerini yakın mesafedeki her şeye veya kişiye püskürttüğü biliniyor. Bu patlamaya neden olan şey balinanın ölümünden sonra içinde ayrışan gazların birikmesidir. Bu balinalar çok kalın olduğundan ve yağ üreten özel bir yağla doldurulduğundan gazlar belirli bir yüksek seviyeye ulaşana kadar birikmeye devam eder ve sonunda patlar. Iy! Sanırım en son istediğim şey üstüme balık bağırsağı yağması.